Bugün Sivas bölgemizde, ilimizde elektrik piyasalarının bir genel bir bakış ve bunun üzerine gelişen mevzuatlar birlikte bir yandan üreticilerin, bir yandan tüketicilerin e, üzerine düşen sorumluluk ve yükümlülükleri, bir yandan tedarikçiler olarak, piyasa oyuncuları olarak bizlerin neler yapabileceğini anlatmak istedik.
Türkiye'nin hedefi olan iki bin elli üç yılındaki sıfır karbon emisyonu hedefi yönünde hem yerelde neler yapacağımız, ayrıca genel çapta ulusal olarak neler yapacağımız konusundaki karbon ayak izi azaltımına yönelik bilgilendirme çalışmalarını yapmış olduk.
Sorularımıza cevap oluşturabileceğimiz, bundan sonra yatırımlarımızı hangi yönde geliştirebileceğimiz hususunda bilgiler edindiğimiz güzel bir toplantı oldu.
Büyük enerji tüketicileri organize sanayimizde yer alıyor. Onlarla alakalı hem verimli kullanmalarıyla alakalı süreçlerle bilgilendirmeleri, hem piyasa fiyatlarıyla alakalı bilgi sahipleri, bilgi sahibi olmaları açısından kıymetli programlar bunlar.